Evet hoş geldiniz. Bugün BİM'in en çok tercih edilen dört tane ürünün yanında Hamza var. Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk.
Ya bunları ben yapay zekaya sordum. Hani en çok tercih edilen dört tane ürünü söyler misin diye. Ekrana geldi şu anda. Yemek olarak çiğ köfteyi önerdi. Hani aperatif olarak bacağımı niye dokunuyorum?
<laughs> Yanlışlıkla.
Tatlı olarak kadife tatlısını önerdi. Çikolata olarak
Ee, çikolata olarak da Gof Gof'un fındıklı gofretini önerdi.
e, içecek olarak da Hop. Bir saniyeni ayırıp aşağıdan bir like patlatır mısın hocam ya? Dilenci değilim. <laughs> Fizli limonata dedi. Fizli limonatayı bulamadım. Ee, limonata hatta şöyle görürsünüz limonata.
BİM'in kendi markası Limonata.
Şimdi ilk önce bundan başlayalım. Bunu aç bakalım.
Üniversitem yok ama sokakta master'ım, kafam gibi var yüksek lisans.
Şu şekilde sosu da açtık. Çiğ köfte de böyle.
Şimdi ortadan ikiye bölelim.
Şimdi böyle bakalım.
Tam ortadan ikiye böldüm.
Şu şekilde.
İçi böyle. Hiç boş düz ekmek.
Ha. Ha, aynen.
İlk önce sossuz deneyelim.
Sen sen ye ben de yiyeyim, sonra yorumlarımızı söyleyelim.
Aşina olduğumuz tat ama bu biraz az yoğrulmuş.
Biraz bayat gibi.
Bak sen paşama ya.
En son bunu ben yediğimde yani fikrimce bir en son üç iki seneden fazla olmuştur bunu yemeyeli.
Yan yana ikili.
İşte o çok bundan kaç ne zamandı o? Bayağı eskiydi o.
O beş beş sene önceydi o.
iki sene önce falan derdim. Bilmiyorum artık. O zamanlar yemiştim en son. Bayağıdır yemiyorum.
O var ya, o ikilisi mükemmel bir şeydi.
Tamam, so tamam sosa bandır bir de.
Sosu da güzeldi onun. Ketçapın içine nane koymuşlar sanki. Acılı ketçap.
Çok bir makarası yok ya. yüz seksen gram on sekiz lira.
Ama fiyat performans olarak
Fiyat performans verme. İlk önce normal puan ver. Tad tadına puan ver.
on üzerinden dört ya da beş.
Yani beş yani.
Çok aç olsam günü kurtarır.
Çok aç olmanın da gerek yok yani.
Hayır şöyle. İçebiliyorsan,
Şöyle. Fizli limonata.
İstiyorsan bardaktan iç, ben şişeden içerim, fark etmez. Güzel.
Güzel ya.
Uludağ'ınki daha iyi ama e, bu küçük olduğu için kes burayı, baştan başlayalım.
Bir yandan geğiriyor adam, hiç utanmıyor ya. Ee, limonata dokuz liraymış. Wow. Bayağı ucuz ama. iki yüz elli milim.
Ben on üzerinden dokuz veriyorum.
Bir durla. Bir sabırlı ol la. yüz miliminde yirmi üç kalorisi var. Ee, iki yüz milimde kırk altı kalori. Ee, buna kaç puan veriyorsun Hamza Bey?
Ne anlatıyor hoca ya?
yedi buçuk sekiz arası bir şey.
Fiyat performans olarak mı?
Yok, e, normal tad olarak.
Fiyat performans olarak.
sekiz.
Yani bunu da bir dokuz liraya gerçekten dokuz lira düşününce evet sekiz var ya.
Kadife sporda.
Bunu bir ara TikTok'ta çok fazla ünlüydü.
Böyle kaşığı da çıkıyor. Arkadaşlar şurada kaşığı da çıkıyor.
Bakın.
Hani kaşığı yok diye şey yapmayın.
Ha bir dur la, kaşığı var zaten.
Çok güzel görünüyor. Hiç, ilk defa deneyeceğim. Şimdi dökeceğim tatlıyı. İlk defa deneyeceğim. Sen önceden yemiş miydin?
Sen hiç yemedin mi?
Hiç yemedim.
Ben yedim tabii. Kamera karşısında al bir tane. Güzel bu ya. Şöyle aldım.
Oha.
Ne oldu?
Güzelmiş lan.
Bu güzel bayağı ya.
Şu morluk nereden geliyor acaba?
Gıda boyasından.
Biliyoruz oğlum.
Öyle bir soru sordun ki. Bir yavaş ye de bir yorum yap ya. Kalorili bayağı. yüz gramında üç yüz doksan üç kalori var.
Bana ne amına?
Tamamen şeker ve yağdan oluşan bir şey yani.
Her an kalp damarlar sıkanabilir.
O kadar değil de abartma. Zaten sağlıklı olmasına dair bir kaidesi yok bunun. Yani öyle bir amacı yok.
Hangi paketli ürün sağlıklıdır ki?
Niye öyle? Var mı? Sağlıklı ürünler gayet var yani. Fellas markasının şeker şekeri meyveden geliyor. Şeker ilavesiz. E, vegan, glutensiz, yüksek lif diyor. yüz gramı bunun üç yüz elli kalori ama bunun otuz beş gram olduğu için bu. Kaç kalori bu? Ee, yüz yirmi kalori bu toplamda.
Sen bunu A yüz birden aldın değil mi?
Bunu A yüz birden aldım evet. Bu şeyde internette de satılıyor. Marketlerde de satılır bu. Fellas markasının genel olarak ürünleri güzel. Ne deneyeceğiz? Tamam.
Like atıp abone olun.
Tamam kardeşim.
Şey desene, like atsınlar gene de.
Like atsınlar gene. Like atsınlar gene. Gof Gof'un gofretini deniyoruz. Isırıyorum, sen de arkamdan ısır.
Böyle oğlum ya.
Senin o boklu yemeğini yemem ya.
Bu kadar samimiyet gerek yok ya, değil mi? Değil mi? Değil mi?
Değil mi? Değil mi?
Onu göstereydik keşke. Ya gofret işte.
Bildiğin gofret, bunun bir farkı yok ki. Yani şey gibi. Ülker çikolatalı gofretin içine şey koymuşlar, fındık koymuşlar.
Ben ülke çikolata gofretten daha çok seviyorum bunu.
Her zaman sadece Ülker çikolatalı gofretle Dido benim için bir numara.
Ben bayağıdır yemiyorum bu arada normal çikolata.
Ya sen bir tanesin.
Yine iki üç ay olmuştur böyle normal çikolata almayalı. Hep bu barlardan falan yiyorum.
Çok tatlısın bu arada.
Hı.
Geri basalım yok hiçbir kazanan.
Tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim. Çocuğa şiddet var, görürsünüz. Alın bunu içeri.
seksen iki Kerkük, seksen üç Musul, seksen dört Süleymaniye, seksen beş Batum.
Geri basalım yok hiçbir kazanan.
İşte böyle işte. Şöyle göstereyim size önümüze.
Hepsi midemizde şu an.
Aynen. Ben genel olarak buraya kaç lira ödemişiz?
yetmiş sekiz buçuk ödedik poşetle beraber.
Toplamda yetmiş altı lira tutmuş.
yetmiş altı buçuk poşetle beraber.
Poşet ama şimdi şöyle e, sekiz buçuk lirası su. Yani sekiz buçuk çıkarsak altmış sekiz lira yani.
E biz iki tane sekiz su aldık bir de.
E, ne var bunun içinde şimdi? Kadife tatlısı yirmi yedi buçuk lira. E, limonata dokuz lira. Bu ne?
Bu ne?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte on sekiz buçuk liraymış. Gofret on iki buçuk lira. Gofrete kaç puan verdin? Hiç söylemedin de.
Ben gofrete altı buçuk ya altı altı buçuk arası bir şey veririm. Ülker çikolatalı gofret, hani bir şey yok ki. Hani bir değişik bir şey yok yani.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır.
Yani işte ben de altı yedi bilirim. Tadı güzel de. Bunlar çok yağlı şeyler. Bunları yemeyin.
Evet, kamu spotu.
Sağlığa zararlı.
Sana az önce gösterdiğim Fellas markasının ürünleri gayet güzel, onlardan yiyebilirsiniz.
Eyvallah kanka.
Ne kapanış yap bakalım.
Hadi like atıp abone olmayı unutmayın. Like atsınlar gene. Seviliyorsunuz. Like atın. Like atın.
Yanımda salça varmış, hiç söylemiyorsun ya.
Ne bileyim, haberim yok ki. Nereden göreyim ben onlardan.
Hı, güzel söyle. Şimdi çok kapanış yap bakalım.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videoları da izleyin, yorum yapın. Yorumlara cevap dönüyor zaten.
Eyvallah kanka.
Tamam, devamını getirsene.
Tamam da ne? Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Tamam, görüşürüz görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Bye bye.
<laughs> Bye bye.
Bye.